Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün size masamı tanıtacağım. Eğer beğenirseniz de istikrarlı olarak e, video çekmeye devam edeceğim. Çünkü e, okul dokuz gün tatil yaptı. Çok mutluyum. <laughs> Video çekmeye başladım. Işığı şuraya tutuyorum ki görün. Bu da tripodum. Canım çıktım. Bu arada anam <laughs> sınıf birincisi olabilirim böyle. Matematik seksen üç, din kültürü yüz, sosyal bilgiler yüz. Başka ne kaldı? Almanca açıklanmadı, İngilizce açıklanmadı. Sonra ne dedik? Din kültürü, matematik, Türkçe doksan iki falan böyle bu notlar. İnşallah sınıf birincisi olurum. Neyse ben telefonu şu anda kapat. Evet, burada bir bilgisayar. Burada O B S açık. İsterseniz bilgisayardan bir şeyler yapabilirim. Sonra burada markerlar açık. Burada böyle kalemlerim. Açık renkli, soft renkli kalemlerim. Ondan sonra bir dakika. Hmm. Böyle sıfır beş var. Lan. My Little Pony. Buraları keserim kayıtta. Heh. Şey. Bu hayatımdaki ilk sıfır beş kalemim yeni alındı. Şöyle bir dakika. Heh, ağzımda <laughs> trim şey, şey. Sonra burada çizim malzemelerim, favori şeylerim. Sonra burada da çok gerekli olmayan şeyler. Böyle bir ışığım var. Sonra burada böyle telefon tutacağı, bir Lego bagajı falan açılıyor. Doğum günü hediyesiydi, ne kadar aldığımı bilmiyorum. Sonra burada Harry Potter parfümü. Harry Potter parfümü. Burada böyle figürler. Sonra üstü gösteremiyorum ama şöyle ışık gelmediği için pek gösteremiyorum. Burada da Kur'an var. Ben Kur'an okumaya çalışıyorum. Sonra burada çöp kutusu. Böyle şeyler. Bir ışık. Decathlon saati. Babaanne saati. Mousepad. Baby Yoda'lı. Oynadığım bir şey. Sonra bu hacı yatmazlar. Evet. Burada burun bantı uyurken takıyorum. Sonracığıma burada şey eskiz defteri. Burada böyle şeyler. Sonra burada bir figür. Buraları çok göstermeyeceğim. Dağınık. Sonra burada hmm.
Ben ışığı ağzımla tuttuğum için konuşamıyorum. Böyle olduğum için konuşamıyorum. Ee, ne oldu? Evet, odam böyleydi. Bir dakika. Ay, odam böyleydi. Şimdi şu tripod şeyini yapayım. Odam diyorum. Masam böyleydi. Ee, şunu tamir edeyim o sırada. En sevdiğim şeyler. Şu gösterdiğim çöp kutusu. Aa, ben size göstermeyi unuttum. Şöyle ışığı şuraya tutayım. Nanometre. Bunu beşinci sınıfa geçince kuvvet konusunda görebilirsiniz. Şöyle bakayım. Mesela şunu atıyorum, şuradan geçiriyorsunuz. Buradaki yay kaçı gösteriyorsa ha, ha, o ka- kaç Newtonsa o kadar. Şuradaki her bir Newton'da kaç Newton olduğunu, bu kadar. Bir de şurada daha çok çizimim var ama sadece eskiz defterindeki çizimlerimi göstereceğim. Ben karikatür çiziyorum ve güzel de çizdiğime inanıyorum. Şöyle. Daha güzelleri var da bunlar temel. Sonra daha ne gösterebilirim? Bu kadar. Sonraki videomda görüşürüz. Sonraki videoyu da şimdi çekeceğim. Yarın atarım. Görüşürüz.